Merhabalar. Şimdi Tahtakale'de geziyoruz. Bakalım neler neler bizi bulacak. Poşetçiler ve kutucular. Burada kuru yemiş ve gıdacı var. Burada süs eşyaları satan yerler. Pasta kekleri, kalıpları. Gördüğünüz gibi.
Ambalajı da biraz alıyoruz. Özgür rica etmiş. Bir yerde bir iş yapmış, fatura kesildi.
Çeşitli çeşitli magnetler.
Fatura keser misin?
Şu şekilde nikah hediyelikleri. Şöyle ışıl ışıl Tahtakale. Gördüğünüz gibi. Burada meşhur bir baharatçımız var. Ona uğrayıp bir baharat alalım.
Ne yavaş önümden yürüyorsun.
Hemen şuradaki ara sokağa giriyoruz.
E, çocuklar olanı var mı bu
Gördüğünüz gibi burada iki tane baharatçı var. Birincisi ve ikincisi bizim baharatçımız. Hemen alışverişimizi yapıp devam edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi her türlü kurutulmuş meyve, ceviz, fıstık içi, kuşburnu. Bu tarafa geldiğimizde kışın çok çayını içtiğimiz ıhlamur, çiçek halindeki ıhlamurdan var burada da. Nanemiz, kekiğimiz gördüğünüz gibi. Baharatlarımız, pul biberler ekstra. Sonra devam ediyor. Tarçın. Bu karışık baharatlar çok e, lezzetli oluyor. Tavsiye ederim. Harika. Gördüğünüz gibi burada kuru patlıcan, kuru biber de var. Ve e, diğer tarafta da aromatik yağları görüyorsunuz. Kuru bamyanın arkasında aromatik yağlar var. Onlar da ortam havasını e, dezenfekte etmek için antibakteriyel, antimikrobik, çok şifalı. Evet, böyle güzelliklerinde e, sabunlar doğal, naftalin gibi, kına gibi, kına gecesi eşyaları da var. Düşünenler akıllarında olsun. Evet.
Burası çok eski tarihi bir e, han içi, han yolu. Artık hangisini e, söylersek gördüğünüz gibi meşhur Tahtakale. Güzel lokumlar var turistlere, yerlilere. Kimler neler isterse. Şöyle harika künefe pişiyor. Pişmişi de var hazırda. Evet. Biz burada da gördüğünüz gibi çeşitli kestanelere bakın. Yani kış mevsiminin vazgeçilmezi kestaneler. Ha, burada bakın şu güller var. Ee, kurumuş güller. Bunlar da çok güzel. Ee, kahve yaptığınızda da e, suyun yanına koyduğunuz suyun yanında böyle bir tane atıyorsunuz. Gül kokulu bir su oluyor. Harika oluyor. Şekerlemeler. Meşhur Tahtakale. Evet, gördüğünüz gibi bugün bayağı sakin. Pasta malzemeleri, kalıplar, her türlü süsleme malzemesi, kına malzemeleri. Gelip süslediğiniz böyle bakabilirsiniz. Doğum günleri için, kına için ve doğum günleri için çeşitli pastacılık malzemeleri ve süs eşyalarının çeşitlerini bulabilirsiniz. Turistik bakır eşyalar, bakır cezveler, harika takımlar. Çok şık şeyler var gördüğünüz gibi. Her biri birbirinden şık. Evet, lokumlar. Şöyle burada da pastacılığın işte cupcake kalıpları. İçinde sayısız çeşitli desende süs eşyaları, balonlar, doğum günleri için her türlü kuru çiçekler. Burası da e, Hasırcılar İş Merkezi. Hasırcılar İş Merkezi'nde de e, telefonla ilgili e, telefon kılıfı, e, aksesuarları, minimum şeyleri bulabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi. Hele şu tomurcuk gül çayı var ya, şahane. Şahane.
Evet. Kıpır kıpır. Pandemi dolayısıyla biraz e, sakin. Aslında burası aşırı kalabalık olan bir bölüm. Eminönü'nün Tahta, Tahtakale'nin kapalı çarşı, hasırcılar. Hepsi birbiriyle iç içe buralarda. Hepsi bağlı. Gördüğünüz gibi tulum peyniri bakın. Tulum içinde.
Türk kahvesini aldın mı?
Farklı farklı. Gördüğünüz gibi kahvecimiz. Çeşitli kahveler. Süs eşyaları, şekerlemeler, lokumlar. Hepsi arka arkaya.
ולאבא שלי.
Şimdi e, tarihi Mısır Çarşısı'na gireceğiz. Hemen buranın çıkışında Tarihi Mısır Çarşısı. Burası meşhur e, kuru kahveci Mehmet Efendi. Hiç sıra bitmez burada. Şimdi biraz sıkıştık. Ve geçiyoruz. Gördüğünüz gibi taze kahve çekiliyor. Evet. Burası meşhur Mısır Çarşısı'ndayız şu anda. Gördüğünüz gibi meşhur bir Mısır Çarşısı. Baharatlar, lezzet veren baharatlar, lokumlar, böyle hediyelik eşyalar var. Takılar.
Hediyelik eşyalar, sabunlar. Buradaki e, satış personeli Arapça, İngilizce, Portekizce, <laughs> küçük küçük birçok dile Almanca hakim, Fransızca. Gelen müşterinin, turistin yardımcı olabilmek adına. Evet, Türk iş baklavaları göstereyim. Bu şekilde Türk iş baklavalarımız var.
Здесь посмотрим.
Çok güzel porselen bezeme fincanlar. Özel Türk kıyafetleri, özel geceler için. Yine aynı şekilde kaftanlar.
He, Türk bayrağı.
Özel kıyafetler.
Ya.
Ve burada sonlandırıyoruz Mısır çarşımızı. Şöyle tarihçesini de sizinle paylaşmak istiyorum. Evet. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki kısa İstanbul gezi turumuzda görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.